Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla maskelerimizi yapacağız.
Merhabalar.
Babam da burada. Benimki rabbit maskesi, yani tavşan. Şöyle.
Göster.
Şöyle bakın. Tavşanlı. Babamınki de kaplan.
Bu da benimkisi.
Yani tiger. Babamınki de tiger. Bugün maskelerimizi yapacağız. Cilt bakımımızı yapacağız. Ben yüzüğümü takacağım. Ben rujumu süreceğim. Kremlerimizi süreceğiz babamla.
Ruj değil ama bu. Tekrar edelim. Bu dudak nemlendiricisi.
Ruj.
Hayır, ruj değil. Çocuklar ruj sürmez.
Ruj. Ruj arkadaşlar bu.
Çocuklar ruj sürmez. Bu nemlendirici kremi.
Bakın burun.
<laughs>
Bakın şöyle pembe.
Ama biraz renk veriyor ama çocuklar kesinlikle ruj kullanmaz.
Ama ben kullanıyorum.
Hayır.
6 yaşında olduğum için. Kullanıyorum. Kullanıyorum.
Tamam, hadi gel başlayalım artık. Bugün bakım zamanı. Şimdi biz öncelikle yüzümüzü yıkadık geldik, temizlendik. Aynı şekilde sen de.
Yıkamadık yüzümüzü.
Sen yıkamadın mı? O zaman hemen yıka da gel.
Ama kuru cilde mi diyordu? Dur bir
Madenin de yüzünü yıkayıp geldik.
Ha, şimdi videomuza başlayabiliriz.
Evet.
Bunları sen açacaksın. Çünkü sulu sulu. Ben açamam.
Hazır mısın?
İlk defa maske yapıyoruz arkadaşlar.
Aa, bu
Ne oldu?
tavşan resmi de varmış. Damlıyor.
Damlasın bir şey olmaz. Ben bunu nasıl yapacağım?
Getir yüzünü, ben sana yapıştıracağım şimdi. Sen de bana yapıştırırsın.
<laughs> Çok şirin. Sana aynadan bak. Ya bu sulu sulu ama.
Çok mu sulu?
Ben bunu nasıl yapıştıracağım?
Dur biraz şey yapalım. Şunun ağzını açar mısın şöyle? Ağzını aç. Biraz akıtalım suyunu. Evet, çok sulu.
Çok sulu. Dam galiba.
Aç, iyice aç.
Akıt suyunu.
Oo.
Oha.
Suyunu süzebiliriz.
Kadar su olduğunu hiç düşünmemiştim.
Ama bu defa da bütün etkisi gitti. Ki zaten bekleyen 5 dakika falan bekletecektik. Bunlar normalde 20 dakika insanın yüzüne bekletmemizi gerektiğini yazmışlar ama o kadar zaten bekletmeyecektik.
Evet. <laughs> Ya.
<laughs> Gözlerini açabilirsin. Dur.
Bakacağım hadi.
Ha, şu aynada bak kendine. Konuşabilirsin, ağzın açık. Dur. Dur.
Çok komik.
Komik tabii. Suyunu da sıkınca şey oluyor böyle. Yapışmıyor. Ama yine de yapıştı. Bu kadar da sıkmadık. Peki dur. Vay.
Bunu
Vay pofuduğum. Yapıştı mı burnundan? Tamam mı her yeri şu an?
tamam. Şimdi ben sana yapacağım.
Dur dur. Çok tatlı oldu. Göster. <laughs> Çok tatlı.
Çok komik.
Sıra benimkinde. Hop.
Sen sonu mu yapıştırdın?
Hayır, ben de biraz... Aa, renkliymiş benimki de. Ben de biraz süzeceğim.
Sıfır renkli.
Oo.
Seninki daha iyi. <laughs> Ama
Hı?
hı? Tabii. İğrenç.
Gel yapıştır.
Saçlarını çekmemiz lazım ama. Çok güzel oldu.
Oldu mu?
Hı, güzel oldu. Hı.
Biraz yamuk olmuş ama.
Bence iyi oldu.
Oo, benim burnum büyük olduğu için taştı. <laughs> Senin burnun çok tatlı oldu.
Benim burnum pembe.
Hı.
Çok güzel yakıştı bana. <laughs>
Tamam, bunlar böyle bir 5 dakika falan dursun.
Hemen çok eğlenceli. Sonra da kremlerimi sürüyorum.
Hı hı. Ne yapalım bu 5 dakikada?
La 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 la. Ben oyuncağımla oynayacağım.
Başka hangi oyun oynayalım? Tekerlemeni söylemek ister misin?
Evet.
Aa evet, kreşte öğrendi tekerlemeni söyleyebiliriz. Alfabeyi.
Hadi. A, F, B, 3 kere A, 3 kere B, 3 kere A, A, F, B, elimin tersi, eteğimin lilisi, ay çok mersi, ben seni saat 10'da köşe Başı, çin, göz, lokantasında bekliyorum.
B, 3 kere A, 3 kere B, 3 kere A, A, F, B, Min tersi, Eğimin lilisi, ay çok mersi. Seni saat 10'da Köşe, başı, çin, göz, Lokantasında bekliyorum.
Gelirsen hoş, gelmezsen poş.
Boş. <laughs>
Benim kolum değmiyor. Kaç dakika oldu mu?
Daha olmadı.
Tamam.
Başka var mı bildiğin?
Benim dudağımın üstüne değiyor. Seninkinin hiç değmiyor.
Tamam, bıyıkların olduğu kısımda kalacak işte şu dudakla burnun arasında.
Tamam, böyle. Ay, çok tatlı oldu. Anneme de göstermek istiyorum.
Göster ne gel.
Gel sen de göster. Akşama kadar böyle durmak istiyorum.
Kalamazsın, o kadar zararlı. Özellikle çocuklar için zaten daha çok zararlı. O kadar bekletmemen gerekiyor sen. Çünkü senin cildin daha hassas büyüklerinkinden.
Sen de çeneni yapıştırsana şöyle.
Yapışmadı ki, benim bu kadar geliyor.
<laughs> Sakallarından mı acaba?
Hayır, küçüklük yani aynı zamanda.
Bıyığımı da yapıştırayım. 20 dakika zararlı mı?
20 dakika senin cildin için zararlı. Dur bir de ben bakayım.
Ha, sen 20 dakika yapabilirsin. Değil mi?
Evet tamam, ben seninle beraber kısa tutmak istiyorum. Tamam mı şimdi? Evet arkadaşlar, bitti. Biz 20 dakika kadar bekletmeyeceğiz. Çünkü bebek tutan çocuklar da bekletmez o kadar. O yüzden o kadar.
Ben daha 6 yaşındayım.
O yüzden çıkarıyoruz şimdi. Hazır mısın?
1, 2, 3.
2, 3. Tamam.
Seninki daha sulu benimki. Sen bunu güzelce
İçine tekrar sokalım.
Evet. Çıkalım tekrardan.
At.
Hop attım gitti.
Tamam, şimdi diyor ki çıkardıktan sonra masaj yapın, durulamayın diyor.
Yayalım. Durularsak cildimize iyice yayılmaz.
Etkisi gibi.
Etkisi olmaz. Masajlarımızı yapalım. Oh, cildimiz rahatladı.
<laughs> Bana da iyi geldi. Uy, yumuşacık olmuş.
Benimki de yumuşacık olmuş.
<laughs> Sen zaten yumuşacıktın.
Hala daha yumuşacık. Şimdi kremlerimizi sürebiliriz. Değil mi?
Dur ama iyice yedirdin mi cildine?
Yedirdim. Ben de krem kalmadı.
İyice.
Tamam. Şimdi yapabilirim ben.
Kaşlarım nasıl oldu?
<laughs> Ben kaşlarımı sürmedim.
Kaşlarım dikilmiş.
Sen de kendi kreminden sür. Şöyle.
Sen ne kullanıyorsun?
Baby.
Nemlendirici. Bu neymiş? En yüz vücut rahatlatıcı. Ben de bundan kullanmak istiyorum.
Kulağı. Oh. Çok güzel yaptık.
Tık tık.
Ben çok rahatladım vallahi.
Sürünüp ben de.
Çünkü o kadar çok yumuşak oldu ki. Bebek cildi. Bebekken popomu sürdü. Sürseydiniz güzel olurdu. Çünkü popom yumuşak oldu. Yumuşacık olurdu.
Bu kremler farklı. Hem popoyu nemlendirici sürülmez ki. Gel buraya pofuduğum.
Hayır. Sen bırak. Burnunu yaysana iyice.
Krem mi kalmış? Al. <laughs>
Ortası da kalmıştı.
Ben gibi. Yukarı doğru. Yukarı doğru. Böyle böyle. Bunu kaşıma.
Tamam oldu.
Gel.
Niye?
Çünkü şu an buz yaparsak o buz yüzümüzdeki krem geri götürür. Tamam?
Tamam.
Yüzümüzdeki krem gitmesin.
Ben rujumu sürüyorum.
Tamam, sen nemlendiricini sür şimdi.
Ruj. Biraz. Bakın arkadaşlar pembe yapıyor şöyle.
Hiç olmadı.
Yok.
Hiç olmadı.
Pembe oldu bir kere. Sana sürersem görürsün pembe mi değil mi?
Hiç olmadı babacığım ya.
İyi oldu. Sileceğim taşta. Tamam. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hadi yüzümü takmayı unuttum.
O cildin ne güzel parlamış.
Bakayım bir. Ben kendime.
Yakışıklı olmuşum iyice, değil mi?
Şuradan beyazlıklar geliyor.
Pek tatlı oldu.
Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Bay bay. Şöyle videoyu kapatalım hemen.